Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A Online'da nasıl Warehouse ile hızlı bir şekilde para kazanabileceğimizi konuşacağız. Şu an Warehouse'umuzdayız. Hemen bilgisayarın başına gidiyoruz. Şimdi bildiğiniz gibi Warehouse'da araç satışı yaparken üç çeşit aracımız var. Top Range, Standard Range ve Mid Range olanlar. Yani yüksek değerli, orta değerli ve standart değerli araçlar diyebiliriz bunlara. Ee, satış yaptığımız zaman bize en çok parayı kazandıranlar top range, yani en yüksek değerli olan araçlar. Fakat oyunda araç çalmak istediğimizde her zaman için bize bu top range araçlardan vermiyor. Bir top range araçtan ortalama yetmiş bin dolar kazanabiliyorsunuz. Ee, yüz bin dolar satıştan alıyorsunuz. yirmi bin dolar modifiye ücreti. on bin dolar da getirirken götürürken çarptıklarınız vesaire. Yani ortalama yetmiş yetmiş beş bin dolar size kazandırıyor top range bir araç. Peki her seferinde, her aldığımız görevde nasıl top range araç alabiliriz? Bunu konuşacağız şimdi. Şu an benim Vehicle Warehouse'umda otuz bir tane araba var. Bu oyunda, yani Vehicle Warehouse'da yaptığımız satışlarda otuz iki farklı çeşitli araba var arkadaşlar. Ve Rockstar Games'in mantığında eğer otuz bir aracınız varsa ve her birinden birer tane varsa size otuz ikinci aracı tam olarak eksik olan araç hangisi ise o araç şeklinde veriyor. Yani şu an benim, e, top range olan T yirmi model aracım eksik ve gidip bir araç çalmak istediğimde şirketten bana T yirmiyi verecek. Hemen deniyoruz. Evet, şirketimize geldik. Şimdi SecuroServ'den bir araç çalmak istediğimizi söyleyeceğiz ve bir araç talep edeceğiz. Şu an eksik olan tek aracımız T yirmi. Bu yüzden bize T yirmiyi verecek.
Girişimizi yapıyoruz. Vehicle Cargo'yu seçtik. Warehouse Map'ten tekrar göstereyim. Bu sistemin işe yaraması için tam olarak otuz bir tane aracınızın olması gerekiyor. Biliyorum otuz bir aracı doldurmak birazcık can sıkıcı olabiliyor. O otuz bir aracın hepsini doldururken hiçbir satış yapmamanız gerek. Ee, birazcık sıkıcı bir kısım ama sonucu olarak yaptığınız şeye, verdiğiniz emeğe değiyor. En azından her sattığınız araçta yetmiş beş bin dolar direkt cebinizde kalıyor. Search Vehicle diyeceğiz ve bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar T yirmimizi verdi. Şimdi onu çalıp warehouse'a götüreceğiz ve bu şekilde tekrardan hangi aracı istiyorsanız satabilirsiniz.
You're looking good. Really.
Ee, bu aracı çalıp getirdikten sonra warehouse'umuzda otuz iki tane araç olacak. Bu otuz iki araçtan hangisini satarsanız tekrar şirkete gelip bir araç çalmak istediğinizde eksik olan, yani sattığınız aracı size gönderecek. Bu sayede sürekli top range araçları satarak
Today we're robbing an arms dealer.
sürekli yetmiş beş bin dolar kazanabilirsiniz.
Only problem, his car won't.
Aracımızı warehouse'umuza getirdik arkadaşlar. Şimdi satış seçeneklerini göstereceğim. Hemen bilgisayarımıza geçelim. Ee, aracı kolayca bulmak istiyorsanız sort by value, yani değere göre sırala diyerek hemen yakalayabilirsiniz. Ben sürekli T yirmiyi satmayı tercih ediyorum çünkü bana göre kullanması en kolay olan araba o. Götürürken getirirken daha rahat oluyor. Export dediğimiz zaman üç farklı seçenek çıkıyor karşımıza. Ee, hiç para vermeden, hiç modifikasyon yapmadan satarsanız kırk bin dolar kazandırıyor size. Tavsiye ettiğim bir şey değil. Bunun yerine yirmi bin dolar para verip modifikasyon yapıyorsunuz ve sonuç olarak yüz bin dolara satıyorsunuz. Çok daha fazla kazandırıyor. Olabildiğince hızlı bir şekilde para kazanmak istiyorsanız size tavsiyem bu şekilde satışı yapmanız. Aracımı sattıktan sonra tekrar şirkete gittiğimde dediğim gibi tekrardan T yirmi verecek. Veya buradan herhangi bir aracı sattığımda tekrar şirkete gidip başka bir araç istediğim zaman hangi aracı sattıysam bana o aracı getirecek. Bu sayede istediğiniz değerdeki istediğiniz aracı sürekli al sat yapabiliyorsunuz arkadaşlar.